Herkese iyi geceler. Aydın Cingöz ben. Murat Aşık'la birlikteyiz. Fenerbahçe A Z Alkmaar maçının ilk yarısını konuşacağız. Bu arada yaygın, daha doğrusu bir salgın var. Benim ses biraz bu saatlerde kötü oluyor.
Senin ses.
Kuru öksürükle birlikte.
Evet.
Murat Aşık da bu arada, sana da geçmiş olsun.
Ben de evet bugün yattım bütün gün.
Dikkat etmek lazım. İlk yarı sıfır sıfır. Ee, bu arada Okan Buruk'un Tottenham maçı sonrası Galatasaray Tottenham üç iki yendi. Tottenham maçı sonrası basın toplantısı dikkat çekici, birçok manşet var orada, tartışacak konu var. Ee, onları da tabii özellikle bu hafta içerisinde işleyeceğiz. Hatta son bölüme bir iki paragraf bırakmak isterim. Belki maç sonunda biraz daha konuşuruz ama e, abi bu kadar fırsat geliyorsa değerlendireceksin. Yani üç, üç tane, iki tane evet.
Ya Dzeko'nun iki tane yüzde yani net var. Bir tane de kafa vurduğu var kalecinin çıkarttı. Hadi o yani çok net ama diğer ikisi çok net. Ya bunları kaçırıyor Dzeko, yapacak bir şey yok yani. Atıyor da kaçırıyor da. Sonuçta hiçbir zaman net bir golcü olmadığı için. Çok iyi bir santrfor. Hatta Muzo'yla onu konuştuk yani mesela ikinci kaçırdığı golü de ilk topu indiren yine Dzeko yani hani çok fonksiyonu var. Net bir gol vuruşu yok ama at, attığı zaman da oluyor, atamadığı zaman da oluyor. Ya Saint-Maximin enteresan. Saint-Maximin'in kaçırdığı bir tane var. O tamamen laubalilik. Yani Saint-Maximin hakikaten işte hep aynı şey. Yani ya bir yıldızlık oynuyor ya beş yıldızlık oynuyor.
Ne beş.
Or- ortası yok yani. Bugün bir yıldızlık bir ilk devre.
Şu şeyden bahsetmiyorsun değil mi abi? Ee, voley, yarım voley vurmaya çalıştı.
Yok yok maçın şeyden son en son Dzeko'nun ikinci kaçırdığından sonra bir tane geldi yani.
Ondan bahsediyorsun. Sondaki, sondaki.
Gelişine vuracak topa. Ayaklar falan birbirine karıştı. Bir şeyler oldu. Ee, yine mesela bir ara düzeltmişti. O topla çok oynamayı bırakmıştı ayağına geldi gibi. Yine topu veriyorsun. Tamam sonunda topu kaptırmıyor ama o sırada rakip yerleşiyor yani. Ee, yine bütün işin esprisi kaçıyor. Ama senin dediğin gibi Avrupa Kupası, deplasman, böyle maçlarda yakaladığını atacaksın. Ee, atamadığın zaman şimdi ikinci yarı yine bir stres, baskı olacak illa ama hani Fenerbahçe ilk yarıda baktığında daha iyi takım A Z'den.
Doğru.
A Z'nin de eksikleri var.
Poz-, pozisyon vermedi.
Fenerbahçe'nin de eksikleri var. Fener pozisyon
Ya bir tek abi ama şey, e, sonuç itibariyle e, deplasman maçı A Z Alkmaar temposu yüksek.
ama şimdi tabii şu olacak. Şimdi A Z Alkmaar çok genç bir takım. Yani baktım yaş ortalaması, şu andaki yaş ortalaması sahada yirmi iki nokta sekiz. Fenerbahçe'nin yirmi dokuz nokta sekiz.
Yüksek.
Yani burada şimdi maçın sonuna doğru bir fizik gücü açısından A Z Alkmaar fark yaratabilir. Onun için golü bir an önce bulmak gerekiyor.
Hmm. Ama Trabzon maçından ben iyi gördüm abi Fenerbahçe'nin şeyini.
Ee, Trabzon iyi de şimdi karşındaki takım genç ama. Yani yirmi iki nokta sekiz diyorsun yani yaş ortalaması. Zaten normalde de yaş ortalaması yirmi üç buçuk mu ne? Hani ideal oyuncuları da oynadığında. Ee, ben bir hamle yani bir Maximin'e bir kemente atabilir diye bekliyorum hocam. Yani çünkü takımı bozuyor, düzeni bozuyor. Hani onun dışında kime belki ilerleyen dakikalarda bir İsmail Szymański değiştirebilir.
Senin bir e, üçlü orta sahaya itirazın vardı.
Ya ort- itiraz değil o. Üretim azalabiliyor ama bugün Fred o işi halletti bence. Fred bir tane çok iyi bir ara pas attı.
Ya o muazzamdı.
Birkaç tane daha.
Dzeko'nun ilk kaçırdığı pozisyonu söylüyorsun.
Aynen.
Ama abi ben orada seninle çok aynı görüşte değilim ya. Dzeko fena bir vuruş.
Sen zaten bu aralar hiçbir zaman benimle aynı görüşte değilsin. Normal.
Yayıncılığın gereğidir diyelim.
Golcü atacak orada işte. Benim dedim golcü orada atacak. Benim dediğim golcü. Şimdi işte Galatasaray maçını izledin işte. Osimhen atıyor onu.
İki pozisyon geldi, doğru.
E yani benim dediğim o, yoksa Dzeko kötü. Dzeko daha komple bir oyuncu. Birçok şey yapabiliyor. E, son vuruşu hiçbir zaman zaten çok üst düzey bir son vuruşçu değil. Yani e, hani belki En-Nesyri olsa, belki Cenk Tosun olsa hatta daha net vuruş yapabilir ama yani bunu Dzeko'yu burada yerecek halimiz yok. Trabzon'da Fenerbahçe'yi döndüren golü attı e, maça. İkinci yarıda çıkar Dzeko iki tane de gol atabilir yani. Pozisyona girmek de bir nevi önemli ama işte abi Avrupa maçı olunca biraz daha işi erken bitirmen gerekiyor. Ama pozisyon vermeme tarafından bakarsan da dersine iyi çalışılmış. Çünkü rakibin hocasının dün küstahça bir açıklaması vardı. Yani biz acı çektireceğiz Fenerbahçe'ye demişti. İlk yarı acı çeken taraf kendisi oldu.
Katılıyorum.
Ee, bakalım. Ama ben bir iki yani ikinci yarıya başlarken bile ben bir Saint-Maximin'e bir e, <coughs> kement atılabilir diye düşünüyorum.
<coughs> Olabilir.
Tabii ki yedek kulübesinde çok fazla opsiyon yok. Yani baktığın zaman işte Mert Hakan, e, En-Nesyri, Cenk, yani Cenk Tosun'u düşünmüyorum.
Abi şöyle Cenk Tosun, Szymański. Bu arada Szymański <coughs> kenarda.
Şimdi çok düşündüğü oyuncuların,
Muzaffer Bey, bana bir rica edeceğim ya.
çok oynattığı oyunculardan sadece son dönemlerde En-Nesyri çok oynuyor. Ee, bir de Szymański var. Onun dışında zaten çok oynayan oyuncular değil.
Ee, bu arada En-Nesyri ben e, lig özelinde tuttuğunu düşünüyorum.
Ya arada da Dzeko'yu da küstürmek istemiyor. Ha şu olabilir mi?
Bu arada ama abi En-Nesyri yüz, yüz iki, yüz iki dakika mıydı? Trabzon'da.
Evet.
Yani üç gün önce sen yüz iki dakika oynadın.
Tabii.
E, hafta sonu Sivas.
Ama yok çıkarttı galiba onu ya bir yerde.
Bir daha söyler misin abi?
Aa yok çıkarmadı çıkarmadı doğru. Sonuna kadar oynadı. yüz iki dakika oynadı.
Yok ya, oynadı oynadı.
Ya şöyle e,
Ya da bilmiyorum ya, yani belki son bir iki dakika mı çıkardı hatırlamıyorum. Ben <coughs> tamamında oynadı diye biliyorum.
yok yok çıkmadı çıkmadı oynadı. Ee, ya şunu yapabilir ikinci yarıda belki. Yani daha önce denenmişliği var. Ee, hani Tadic'i sola alıp En-Nesyri'yi biraz sağ kanat gibi oynatır mı? Daha önce Göztepe deplasmanında yaptı bunu. Belki öyle bir şey var. Çünkü ben Maximin'in düzeni bozduğunu düşünüyorum. Zaten hoca da otuzuncu dakikada maçı izlediği yerden kalktı herhalde. Muhtemelen gidip analizini yapıp ona göre bir, bir takım. Ya hoca genelde erken kalktığında oradan e, dokunuyor maça. Onun için ben bir hamle bekliyorum.
E, genel hatlarıyla şöyle abi, e, e, kaç puan veriyorsun Fenerbahçe'ye? Yani yüz üzerinden puanlarsan ya da on üzerinden puan
on üzerinden puanlıyor. İlk yarımı yedi. yedi veririm.
pozisyon vermedi.
E gol atsan sekiz, sekiz buçuk hatta dokuza kadar gidersin. Yani gol dışında evet ya şöyle bir şey yapmaya başladı Fenerbahçe.
Doğru.
Onu an, galiba bu bir taktik haline gelecek. İlk on dakikalarda Fenerbahçe rakibe bırakıyor topu, bir bekliyor. Trabzon maçı da böyleydi.
Doğru.
Bugün de böyle ilk on on iki dakika yine Fenerbahçe hiçbir şey yapmıyor gibi gözüktü. Aslında yerleşti, bekledi. Sanki önce biraz tanıyor rakibi, ondan sonra <clears throat> onuncu on beşinci dakikadan sonra Fenerbahçe üstüne gitmeye başladı rakibinin. Ee, ama o ilk on dakikada baskı yerken de bir pozisyon falan vermedi. Yani Livakovic'in en rahat oynadığı maçlardan biridir.
Ka- katılıyorum.
Stoperler de çok zorlanmadı. Mert ve Osayi de savunma anlamında değil, daha çok ofansif aksiyonlarda efor sarf ettiler. Osayi'nin de yine son Karar verme mekanizmasında sıkıntılar var. Çok yine o atletizmini kullandı ama işte yani sonda bir, bir tane var. Şut mu çekeyim, pas mı vereyim, yine o ayak hareketleri çalım atayım dedi, olmadı. Bir tane çok ezbere içeri çevirdi. Yani kafayı kaldırsa bak sonra kimse yoktu. Kötüleme anlamında söylemiyorum bunları. Yani eksiler anlamında söylüyorum. O yüzden on üzerinden yedi veririm ben ilk yarı performansına.
Ee, bir izlenimiz demiş ki sen dedin ya Dzeko için hani küstürmemeye çalışıyor herhalde hoca diye.
Hı hı.
Ben biraz da onu dediğim gibi abi Nesri yüz iki dakika oynadı. Dzeko son yirmi dakika falandı galiba. Ya, e, so-, yarım saat miydi?
Yarım saat.
E, ki bu arada yani o maçın da kahramanlarından bir tanesi girdi ve e, işini yaptı.
Uzatmayı da sayarsan yarım saat. Tabii.
E, yani küserse küssün demiş ama bu işlerde böyle olmuyor.
Abi futbol takımları öyle yönetilmiyor. Yani küserse küssün.
Abi bir de Dzeko şimdi özür dilerim.
Halı saha değil abi bu. Şimdi senin Dzeko'ya yarın yine ihtiyaç. Bak bugün Galatasaray.
Bu kadar da kolay harcayamazsın, katılıyorum.
Abi sakatlık diye bir şey var futbolun içinde. Formsuzluk diye bir şey var. Sen Dzeko'yu e, bir anda yok sayamazsın ha. Bu şöyle küstürmemek derken küstürmemek derken bunun içinde şu da var canım.
Abi üç hafta öncesine kadar Dzeko getirdi seni.
Fiziksel olarak En-Nesyri yorgun olabilir, yorgun hissediyor olabilir. E, üç gün sonra ligde bir daha bir maç var. Ya bunların hepsini düşünüyorsun. Ee, ha başlangıç planın Dzeko'dur. E, maçı En-Nesyri'yle bitirirsin. Çünkü maçları izleyicimizin aksine maçları teknik adamlar kırk beş dakika olarak planlamazlar. Maçlar doksan dakika olarak maç planı yapılır. Yani dersin ki ben En-Nesyri'yi son otuz dakika daha diri atayım içeriye diye düşünüyor olabilirsin. Ama benim daha önceki beklentim, ben söylüyorum, Dzeko'dan daha büyük sıkıntı bence ilk yarıda e, Saint-Maximin'de.
Kaan Erdoğan demiş ki bu arada gelen süper chatler var. Onları da ekrana getirebilirsin. Okuyabildiğim kadarıyla okurum. Ee, şey demiş. E, ne diyorsun buna? Cenk yerine Dzeko oynasa ikide iki yapardık demiş. Şimdi bu farazi.
Dzeko yerine, Dzeko yerine Cenk.
Ben ne dedim abi?
Cenk yerine Dzeko.
Ha, tersi olsa. Ne diyorsun?
Dediğim gibi farazi. Ya bunun şu ana kadar Cenk'in Fenerbahçe'de bir maç oynayıp iki gol atmıştı yok. Ha tam oynamadı diyecek izleyicimiz. Geçen sene Beşiktaş'ta da çok yok iki gol attı bir maçta. Yani bu biraz tabii ki varsayım. Ben de dedim aynısını. Mesela ilk pozisyonu hani senin çok beğenmediğin, yani net değil dediğin pozisyon Cenk mesela orada topun dibine girebilir mesela tarz olarak.
Olabilir.
İkincide daha net bir vuruş yapabilir. Bu bahsettiğimiz hangi Cenk'ten bahsediyoruz? Bizim bildiğimiz Cenk Tosun. Yani son yıllardaki Cenk Tosun'dan bahsetmiyoruz. Ama hani Cenk Tosun'un Dzeko'ya göre daha net bir gol vuruşu var mı dersen var. Dır bana göre. Ne vuruş olarak gol vuruşu. Sant, ben hep söylüyorum abi. Full pakette en iyisi Dzeko. Full paket santrfor.
Katılıyorum abi.
Yani bunda hiç tartışma yok. Ee, Dzeko'yu da bu kadar değersizleştirmeyelim ya. Şu anda e, Süper Lig'de yedi golü var yanlış bilmiyorsam.
Ee, ka-
Ee, Avrupa'da da var golleri.
abi az önce söyledim. Yani şu iki üç hafta öncesine kadar Lig Avrupa'da e, getiren adam şeydi. E, Dzeko'ydu.
Edin Dzeko tabii tek başına.
Haksızlık da etmemek lazım.
Tabii tabii.
Bazen kaçıracaktır ama e, şöyle abi Lille maçı sonrası mıydı Fenerbahçe şey demişti. Pis bir yenilgi, pis bir eleme oldu.
E tabii.
<clears throat> Yani işi <clears throat> işi neredeyse bitirmişti.
Talihsiz, pis, şanssız, kırıcı.
Bence bugün de bir beraberlik çıkarsa buradan ya da bir yenilgi durumunda aynı şeyi söylerim biliyor musun?
E olur. Allah korusun yani şu anda. Çünkü bu kadar ilk yarıda net iki tane pozisyonu var. Hadi diğerlerinin hepsini geçiyorum. İki tane çok net pozisyonu var. Birini atsan, devreye bir sıfır girsen karşında böyle böyle tecrübesiz bir takım var. Genç bir takım var. Daha kolay açık verebilirlerdi sana ikinci yarıda. Şimdi onlar muhtemelen şunu planlayacaklardır soyunma odası, soyunma odasında. Ya biz son yirmi dakikaya kadar tutalım işi. Son yirmi dakikada fizik kalitemizle Fenerbahçe'yi zor duruma sokalım mı? E, muhtemelen onu konuşuyorlardır şu anda soyunma odasında. Burada çözüm ne? Erken gol atıp onları erken üzerine çekip arkada boşluklar bulman. E, bunu da ikinci yarıyla beraber göreceğiz. E, bu arada şu anda şu ana kadar iki Türk takımı kazandı.
Fred'e ne diyorsun bu?
Başakşehir galip, Fenerbahçe şöyle dörtte dört ile kapatırsak şu anda bir sıfır devre.
E, kaç kaç bitti abi Başakşehir? Ha, bir sıfır devre.
Yani dörtte dört güzel olur Türk futbolu adına.
Ee, şeyi soracaktım abi. Ee, Fred için ne diyorsun? Son haftalarda böyle düşüş müşüş e, çok konuşuldu ama
Bugün Fred'de çok bir şey olmadı bence. Bugün yani işte bir tane çok net pası var. Bir iki tane verdiği paslar harcandı. Onlar da var.
yani şu böyle daha bir toparlayan bir Fred görüntüsü var mı sence?
Ya geçen seneki Fred mi değil. Ama bu seneki Fred mi? Bu seneki Fred'den bence bir tık daha iyiydi. Daha gayretli. Çünkü biraz daha öne oynuyor şu anda. Daha önde oynuyor. Belki de onu öyle kullanmak gerekiyor bu sene.
Bu ara şeye de bakıyorum abi tekrar. Şöyle yedeklere. Muhtemelen ilk hamle oyuncusu kim olur abi?
Onu bilemeyiz abi. Şimdi hoca Mert Hakan'ı da sokabilir bir anda. Yani bir şey yapayım diye ama ilk hamle oyuncusu kuvvetle muhtemelen Szymański olur.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Yani Szymański En-Nesyri olur. Sonra gerisi gelir.
E, Çağlar'ı nasıl buldun? Bir iki pozisyonda ya bir, bir pozisyonda çok iyi atladı.
Gelmedi ki bir şey. Ya artık bu, bu kadar pozisyonlarla değerlendirmem yani.
Diyorsun. Yani savunma açısından Fenerbahçe'de sorun yoktu.
Abi ben savunma hep biliyorsun. Ben takım savunması diye bakarım. Takım iyi savunma yaptı ilk yarıda. Yani zaten Amrabat, İsmail, Fred üçlüsünün olduğu takımın iyi savunma yapması lazım. Yani üç tane koşan, üç tane e, altı numara yani. Sonuçta hepsi altı numara oynadılar zamanında. iki sekiz bir altı gibi oynuyor Fenerbahçe ama İsmail'in son yıllardaki oynadığı pozisyon altı. Fred zamanında altı sekiz oynuyordu. Bakarsan zaten bu orta sahayla pozisyon verirsen asıl e, sıkıntı olduğunu konuşmak gerekir.
Şöyle tekrar bakıyorum e, yeni bir detay var mı diye. Şimdi <clears throat> bir parça.
Bu arada maç da hemen başlayacak çünkü hiç uzamadı.
Evet.
E, sıfır yani şeyle başladık.
E, tam kırk beşte bitirdi değil mi?
Onu da söyleyeyim. Evet.
E, ikinci yarı abi bu oyun aldırır mı Fenerbahçe'ye maçı?
Evet.
Yoksa bu hamle şart mı?
Al. Abi son vuruşları doğru yaparsan aldırır. Bu arada yani Dzeko'nun ben de gollerine baktım. Ligde yedi gol atmış. Ee, Avrupa'da da dört gol atmış şu ana kadar. Çok da şey yapmayalım yani. Hani Cenk olsaydı atardı. Yani bu sene gayet e, yüksek sayıda gol atan bir Edin Dzeko'dan bahsediyorsun. E, ben kolay kolay mesela ilk yani ilk vazgeçici oyuncu Edin Dzeko olmaz bence. İkinci yarıda.
E ben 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 de öyle düşünüyorum. Yani sonuçta poz, e, po- pozisyona giriyor ama orada da şey işte alternatif sıkıntısı var abi.
Ben Maximin bekliyorum. Bakalım. Göreceğiz. Abi ne yapalım? Sakatlar var. İşte İrfan Can yok.
O ne olabilir mesela?
Kadroya yazdırmadıklarım var.
Maxime Maximin'i çıkardı. Orada şey senaryo ne olur abi?
E, Tadic'i sola çekersin. Sağa En, En-Nesyri oynat sağda. Ya da Szymański'yi sol çizgide oynat. Daha önce denedi hoca.
O da olabilir. O da olabilir. Maximin verimsiz.
Bir yaratırsın yani.
Onun dışında genel olarak iyiydi. Peki e, yayını tamamlayacağız. İkinci yarı e, birazdan e, başlıyor ya da e, ba- başlamak üzere.
Başlamış bile olabilir vallahi.
E, çünkü hakem kırk beşte maçı bitirdi ki uzatma falan da olmadı zaten.
Hiç sıfır ya. kırk beş sıfır ikide bitirdi.
Yalnız şey der misin bu arada, öyle tamamlayalım. E, topun oyunda kaldığı
Kaç dakika kaldı acaba bilmiyorum. Bayağı oyundaydı ama.
Ba- baya baya yüksek. Baya baya oyundaydı.
Bayağı oyundaydı.
Onu da söyleyelim. Peki e, Murat Aşık teşekkürler.
Rica ederim.
E, maç sonunda tekrar birlikte olacağız. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.